Tayyip Bey bir söz söyledi. Dedi ki çok üzüldüm. Gelecek ay memurun maaşını ödeyemezsem benim niçin çırpındığımı anlarsınız. Bana bak ya, tezkereyle maaşın alakası ne? Sen bu maaşları tezkere vereceksin diye mi alıyorsun yoksa? Böyle şey mi olur? Ama aynen böyle açıkladı. Doğru söylüyor. Neden? Çünkü bak Türkiye'nin bugünkü ekonomisine baktığın zaman ekonomi konferansında açıkladı. Ne olmuş? Sıcak para gelmiş. 80 milyar dolar. Adam 5 milyar dolarını çektiği zaman Türkiye allak bullak oluyor. Şimdi İran'a bizimle beraber harp edeceksin dedi 96 Haziran'ında. Bunlar mırın kırın yapmaya başladılar. Saadet Partisi'nden, Halktan, Milli Görüş'ten korktular. O ama savsakla yapacaklar ama zaman istiyorlar. Hemen öbürküler dişini gösteriverdi. 5-6 milyar sıcak doları çekti. Borsa allak bullak oldu. Dolar fırladı. Bunlara bir ihtar verdi. Bak ipinizin ucu benim elimdedir ha diyor dış güçler. Siyonizm. Bunlar borca esir, borca, borca. Ayakta durması mümkün değil. Neden? 60 milyar dolar dış ticaret açığı var. Bu açığı neyle kapatacak? Borç parayla, sıcak dövizle kapatacak. Vermezse ırkçı emperyalist, memuru maaşını veremez. Bunun için onların emrine uymaya mecbur. Borca esir olmuş. Onların emrini tutmadan yürümesi mümkün değil. Çünkü Milli Görüş gömleğini çıkarttı, köle oldu, köle, köle, köle. Ondan dolayı. Şimdi bunlar biliyorsunuz, bu takım nasıl bir takım? Kendi gücüyle kalkınma mayası yok. Böyle bir şey yapamaz. Beceremez. Çünkü Milli Görüş gömleğini çıkartmış. Böyle olduğu için yapacağı iş ırkçı emperyalizm ve arıcılar etkisiyle sürekli kendi kalesine gol atmaktır. Türkiye gibi dünyanın kilit noktasında bulunan en büyük ve şerefli tarihi mirasçısı olmak itibariyle yeni bir saadet dünyası kurmakla görevli olan ülkenin yönetimi böyle bilgisiz, tecrübesiz, çoluk çocuk bir ekibin eline bırakılamaz. İşte 22 Temmuz'a giderken herkesin duyması icap eden gerçek budur. Bırakırsan ne olur? Buyur öbür slayta. Şimdi bak, borca esir olmuş, tutsak bağımsız olamıyor. Milli Görüş yok, Tayyo iki gömleğini giymiş.
Ekonomik çıkmazda olduğu için her taviz kendine kabul ettiriliyor. Faciaları söylüyorum şimdi. Ekonomik esir olma faciası. Bir. Kıbrıs faciası. Çözümsüzlük çözüm değildir diye Annan planını ırkçı emperyalizm ve aracıların etkisiyle kabul ediyor. Böylece Kıbrıs'ı veriyor. Hayda. Ya Kıbrıs demek Türkiye demek. Sen ne yaptığının farkında mısın ya? Ne yaptığının farkında mısın? Nasıl oldu tarihin en büyük devleti böyle parçalarsın? İşte facialar bunlar. Sonra Avrupa Birliği'ne üye olmak konusunda yaşanan facia. Kapıda bekliyor, azarlanıyor, kapıya bağlanıyor, kendisine her türlü hakaret yapılıyor. Sözde Ermeni soykırım faciası. Fırat Dicle Barajlar Bölgesi İsrail'in kontrolüne verilmesi faciası. Yeni azınlıklar faciası. Ege'de kıta sahanlığı fil hattı faciası. Fener Rum Patrikhanesi ekümenik davası faciası. Heybeliada Ruhban Okulu açılması faciası. Papa'yı havaalanında karşılama faciası. Avrupa Birliği'ne uyum çalışmalar faciası. Türkiye'nin dış politikası bütün AB ile ilişkilendirmesi faciası. BOP eş başkanlığı faciası. Irak faciası. Lübnan faciası. ABD ve İsrail'i Türkiye'nin stratejik ortağı görme faciası. Askerimizin baştan çuval geçirme faciası ve büyük devletler özel dinlemez faciası. İşte size karne. Böyle Kasımpaşa takımını alır da milli formayı giydirirseniz sonunda bu hale düşersiniz. Teferruata girmeye lüzum görmüyorum. Bu gerçekleri aziz milletimiz acı acı yaşıyor, inim inim inliyor. Her birinin altında aciz, kabiliyetsizlik ve esaret, bu millete yakışmayan davranışlar yatıyor. Neden bizi dünya ırkçıları Avrupa Birliği'ne sokmak istiyorlar? İsrail'in emniyeti için. Bu aslanı kapıya bağlayalım, bunları serbest bırakmayalım. Çünkü bırakırsak İngiliz Başbakan'ın söylediği gibi ne yapacakları belli olmaz. Bakarsın İslam Birliği'ni kurarlar, İsrail'i denize dökerler. Öyleyse kontrolümüz altında olmalı, kapımızda bağlı durmalı. İçeriye de girmemeli, kapıda bağlı durmalı.
Bunlar da hay hay kapınızda bağlı duracağız diyor. Efendim müzakereler başlıyor diyor. Neymiş müzakere? 30 sene müzakere yapacakmış. Ermeni'ye ne verecek? Patriğe ne verecek? İsrail'e ne verecek? Bunları konuşacakmış. Dinini değiştirecekmiş. Özünü değiştirecekmiş. Bakacakmış elin gavuru hazmetti mi? Sahiden değişti mi? Ona göre referanduma gidecekmiş. Ucu açıkmış. Sonunda kapıya bağlamaya karar verecek, rahat vermeyecek mi? Avrupa Birliği dedikleri bu, geldiler Kızılay'da fişek attılar. Kaç defa söyledim. Bugün bu tarih günde bir kere daha söylüyorum. İnşallah şimdi 23 Temmuz'u takip eden en kısa zamanda biz İslam Birliği'nin fişeklerini atacağız. Avrupa Birliği değil. Şimdi Lübnan'a askerimizi göndermiş, Hizbullah'ı silahtan teçhiz etmek için, Yahudi'ye hizmet için. Çünkü Yahudi geldi, Lübnan'da yenildi. Dedi ki benim Türkiye'de Tayyip'im var. Ona söylerim. Hizbullah'la ben uğraşacağıma asker gönderir. Bunları askerden teçhiz ettiririm. Elimi kolumu sallarım ve böylece Türkiye hududuna gelirim. İncirlik'ten aldığım misket bombalarını Amerikan füzeleriyle beraber kullanırım. Türkiye'de yaptığım manevi işgali maddi işgalle tamamlarım. Ne duruyor şimdi? 22 Temmuz seçimini bekliyor. Oradaki asker. Allah vermesin. Sırf olayı anlatmak için, 22 Temmuz seçiminin önemini belirtmek için söylüyorum. Maazallah, şayet bu AKP bütün dış güçlerin yırtılması bunun için, Siyonizm bunun için çıldırıyor. Çıldırıyor. Şu Saadet Partisi mitinglerini gördüğü zaman kuduruyor. Gidin hastanelere bakın, kaç tanesi hastaneye kalkmıştır. Neden? Adam, yahu 5700 senelik emeğim boşa mı gidecek diyor. Evet, boşa gidecek. Neden? Hak var, hak. Hak. Hak gelince batıl zail olur. Sen zail olmaya mahkumsun. Bu millet asırlar boyu hep milli görüşe sarıldı. Dünyanın efendisi oldu. Gene sarılacak, gene efendisi olacak ve sen yine bu işi yapamayacaksın. Hak galip gelecek. Batıl yok olacak. Batılın yok olması kendi doğal yapısının gereğidir. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Şimdi bakınız, işte Türkiye'mizi bu noktaya getirdiler. Uçurumun kenarındayız.
22 Temmuz ne demek biliyor musun? Bazı filmlerden hatırlarsınız. Adam uçurumdan aşağı yuvarlanacak. Büyük bir vasıtanın içinde arkada bir adam var, bir çocuk var. Gelmiş uçurumun kenarına asılmış. O çocuk ön tarafa <laughs> gelirse yukarıdan aşağı yuvarlanacak. Şayet bu sarsmadan arkaya giderse kurtulacak. Şu anda askıda kalmış otobüs gibiyiz. 4 gün var. 4 gün var. Göreyim sizi Sultan Fatih'in askerleri. Siz hepiniz, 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 hepiniz bir Ulubatlı Hasan'sınız. Hepiniz bir Ulubatlı Hasan'sınız. Böylece işte bu noktadan AKP Türkiye'yi bu uçuruma getirdi. Bu noktadan ele alıp Türkiye'yi Allah'ın izniyle kurtaracağız, kurtulacağız Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla. Nasıl kurtaracaksınız şu vaziyete gelmişken? Bak nasıl kurtaracağımızı sana gözle göstermeye başlayayım. Lütfen 12 numaralı slaytı gösterir misin?